O zaman etiketlenenlere bakıp finish yapalım. Yarın da zaten buradayız. O diğer videoları da yarın izlerim. Vallahi bu yapay zeka var ya, fenalaştı iyice.
Os cara que é bigode. Hoje em dia é difícil encontrar uma menina que não trabalha no job. Toda viciada em sentar, pedindo.
Samimiyetim hiç değişmemiş. Teşekkür ederim. Yani elimden geleni yapıyorum bu konuda. Bazen iyi hissetmediğim zamanlar oluyor ama yine de
Biz dört arkadaştık. Dört günahsız can, Sarı Bilal en asimizdi.
Ulan bomba olup patlayasım geldi ha.
Iskaybo en delikanlımızdı.
Nasıl koşuyorum ben ayol?
Yanık Zeki en sakinimizdi.
Ee, ben sakinim.
Ve ben Şerif Faruk liderleriyim. Biz dört ar- Biz dört arkadaş.
yapmaya devam eder. Benim ekranım niye sallanıyor? Sakin ol. Sakin ol. Oha. Çirkinmişim yanında böyle gözlerim parladı ve mahvoldum yani. Cansınız, can siz de bana iyi geliyorsunuz. Bu videoda bir bokluk çıkacak gibi hissettim ben.
Kapak sesi.
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün.
Oradan çek, buradan çek. Ay geğirdiğim yayın.
Ben yememek lazım.
Olsun. Böyle iyi.
İstek parça çalıyor mu? elli T L yaktı. Ablam A S M R yapıyor.
Ben
<laughs>
yememek.
Yorumlar çok komik.
Nasıl yani? Şöyle mi? Anlat bir tanem. Dinliyorum balım. Anlat kurban olurum.
Oğuz uyan, Oğuz.
Anlat aşkım.
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz!
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki de yeri hiç.
Birisi var, aklımdan çıkaramıyorum. Aylar geçti, yıllar geçti, biz iletişim halinde değiliz. Ayrıldık, bir şeyler bitti ama benim aklımda sürekli zihnimde o.
Ellerim titriyor, of bir ateş basıyor. Özlemek bu Akla geçmiyor.
Birisi var.
Give me the boom boom session, D J and mash it up.
Money pull up, action, we are turn it up. Shot around the place and guess who I bring it up. Pull up, hot, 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 yeah we hot, hot.
Oo.
Bad girl there, them I wine it to the top.
Money up, give me the
Yüzünüz ne kadar da aşina, avucumun içine alıp öpmüş olabilirim.
Doğal saçlarım. Bebek gibiyim ya. Allah'ım.
Gözünüz öyle uzak bakmasa, sizi tanıdığıma yemin ederim.
Peki bu şarkıyı hatırlar mısınız?
Turuncu için mi diyorsun?
Ben makinalı sen soft minigun on miligram ekstra bir on miligram çarşafı ver akava ister ghost gibi kal düşmanım yok bakıyorum dost gibi kal no limit lan lost gibi boss boss kom komplike yap boss gibi kafa karıştır yıla.
Ya turuncuyu çok döndürmeyi düşündüm bu arada. Hani kumrala mı dönsem geri artık eski şey hani doğal saç tonlarımdan devam etsem diye. Ama cesaret edemiyorum. Niye? Hem kendimi özleyeceğimi düşündüğüm için hem de e, insanlar bana böyle çok alıştı. Bu bir kimlik oluştu hani oturdu yani. Herkes biliyor, bu şekilde biliyor. Mesela şimdi bir anda kumral olduğumda. Bu arada şu an kumrala çok yakınım. Saçlarımı uzun süre boyatmadığım için çok aktı ve kumrala çok yakın. Mesela kaşlarımda hiç boya yok. Saçlarım bayağı dibi geldi falan. Biz seni avuç olarak sevdik. <laughs> Ya işte kimlik oluştuğu için biraz zor oluyor arkadaşlar. Sosyal medyada bu kadar kitle oluşunca.
Sasarcım ayakta soruyorum. Baban ifşa konusu. Babamla ifşa konusunu hiç konuş.
Bu açıklamamı izledim.
Çetemler bana patron manitalar genelde diyor. Oldum pahalı markalar.
Buna bir edit yapmışlar. Dur onu bulacağım. Çok eski yayınları.
Bir şey diyeyim mi? Yak Dünya Beni şarkısını açar mısınız yazan arkadaş. O yak kısmını çok yanlış okudum. Ve Mubot banlamadığı için şok geçirecektim. Benim hatammış. Özür dilerim, günahını aldım Ramazan Ramazan.
Ay yine daha geçen sene.
Kusura bakma. Yani çok yanlış şeyler geldi aklıma bir yanına. Çok
Ya Allah'ım ya. Ben büyümek istemiyorum lan. Mubot.
Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor cız. Oldum pahalı markalar giyeni.
Bu değil. Bunu benim söylediğim hali var. Söyleyip sonra edit giriyordur. Onu da bulacağım. İnternet.
Eriye tuz gibi, yarama buz gibi bir sen lazım. Yüzün cumartesi her gün bahar gibi umut lazım.
Aha. Dur bakayım.
Hayat bazen zor olsa da yine güzel.
Benim tip.
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben.
Bu ne oğlum? Mikail beni mi stokladı yayında?
Ya söylüyorum lan. Filiz ablayı yaşlandırmışsın be. Allah'tan kadın hala genç duruyor da. Top.
Yargılanacaksın. Oğlum sıçtın. Bak.
Ya söylüyorum lan. Filiz ablayı yaşlandırmışsın be. Allah'tan kadın hala genç duruyor da. Top.
Boku yedin Mikail. Boku yedin.
Siz kışları yazdım, senli baharları. Her satırda seni yazdım aslında. Herkes anladı sevdiğimi. Herkes anladı seni sevdiğimi. Herkes anladı seni çok sevdiğimi. Yalnız
Gösterdim ya, yemiş zaten, yürek yemiş. Şu işte şu.
Çetemler bana patron manitalar genelde diyor.
Cız oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir kız.
Çok iyi yapmış ya. Aşırı iyi yapmış.
Dedim bu nasıl kız?
Hani o iyi denk getirmiş girişi.
Çetemler bana patron manitalar genelde diyor.
Cız oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir kız.
Oğlum Bozkurt. Ya babam ya babam niye bu kadar gelip ciddi ciddi baktı ya? Neyse, Allah'tan beğenmişler.
Sen bu herifin kim olduğunu biliyor musun? Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam. Sen
Endişeye mal yok endişeye. Sen ne dilersen gerçek olur. Daha ise ev yolun yokuştu kavisti ve çocuktun tabii ki basitti dert. Gibi ise büyür ve
Oğlum var ya. Ay şunu.
Amına koduğumun piçi seni. He? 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 He?
<laughs>
Amına.
Az dövmedim keratayı. <laughs> Bu ne lan?
Hem sempatik hem yakışıklı, doğrusu çok mert bir delikanlı. Bir gülüşüyle kalbimi çaldı.
Yemin var ya.
Seviyorum onu, çok seviyorum. Hem sempatik hem yakışıklı, doğrusu çok mert bir delikanlı. Bir gülüşüyle kalbimi çaldı. Seviyorum onu, çok seviyorum.
Bir şey değil mi? Ban- benden çok böyle editlere mutlu oluyorum ya. Bizimkileri görünce. Arkadaşım forma yakışmış. Bu arada Batu bana bize de tekrardan bir çiğ köfte yapar. Yayın açarız, merak etmeyin. Ben yoktum, ben de yemek istiyorum o çiğ köfteden.
Sem freio é o bonde do piru sem freio, bonde do piru sem freio, bonde do piru sem freio, sem freio, sem freio, sem freio, sem freio, sem
Bana gel de işte sen yayın açma diyebilecek adam daha anasının karnından doğmadı.
Hani raconsal and I Q mü baba? <laughs> Raconsal şeyler. Neyse. Dostlarım ben de gideyim artık, bizimkiler de uyusunlar.